Herkese merhaba. Ben Batuhan Kalaycı. Yeni bir film önerisiyle sizlerleyim. Bu hafta yolculuğumuz Bollywood sineması. Yani Hindistan'a gidiyoruz. Filmden hemen önce, yani bugün işleyeceğimiz filmi ele almadan önce sizlerle Bollywood sineması üzerine konuşmak istiyorum biraz. Bollywood, Hindistan'daki Mumbai ve Hollywood kelimelerinin birleşiminden oluşturulan bir isim. Bollywood. Ve Bollywood sineması dünyada en fazla film üreten prodüksiyon firması ya da Hindistan dünyanın en fazla film üreten ülkesi diyebiliriz çok rahatlıkla. Hatta şöyle ifade edeyim. Dünyada üretilen toplam filmlerin 1/4'ü sadece Hindistan'da çekiliyor. Hem nüfus hem sinemaya olan ilgi bu oluşumda ve bu süreçte tabii ki çok önemli bir katkısı var. Yine Bollywood sineması üzerine şöyle söyleyebiliriz. Aslında biraz daha Orta Doğu sinemasıyla beraber bir esintisi de var Bollywood sinemasının. Nasıl bir esinti? Çekim olarak, içerik olarak, teknik olarak sade. Yani teknikten bahsediyorum. Oyunculardan bahsetmiyorum. Sade. Yani sıradan, yani klasik anlatı sinemasına uygun çekimlere sahip Bollywood sineması. Ve yine karakterler bazında baktığımız zaman da sıradan karakterleri gördüğümüz, yani insan hikayelerini, sosyolojik hikayeleri çok yakından inceleyebildiğimiz, gördüğümüz bir sinema. Yani Hollywood sinemasındaki gibi çok yakışıklı erkeklerin, çok güzel kadınların oyuncular teşkil ettiği filmler değil. Bu filmler, yani Bollywood sineması için daha halkın içinden karakterleri biz çok rahat görebiliyoruz. Bollywood sinemasına baktığımız zaman hemen gözümüze şu çarpacaktır: müzikal. Bollywood sineması da müzikal anlamında çok önemli bir yere sahip. Neden? Çünkü Bollywood sinemasında bol bol dans izleyeceksiniz. Bol bol koreografi izleyeceksiniz. Hatta filmlerin bölümlerini de bunlar oluşturuyor.
सागर को मोती और सूरज को तू देती है लाली।
Bugünkü film önerimizde de işte böyle bir filme yer veriyoruz. Özellikle Aamir Khan'ın oyunculuğunu yaptığı çok ünlü bir film. 3 Idiot, yani 3 Aptal filmini bu haftaki programımızda ele alacağız. Şimdi filme şöyle bir yolculuk yapalım. Film için genel hatlarını incelediğimiz zaman şunu söyleyebilirim ki film 2009 yılında vizyona çıkıyor ve o zamana kadar Hindistan'da en çok izlenen film olma unvanını elinde bulunduruyor. Yani bu zamana kadarki en fazla izlenen film 3 Idiot filmi diyebiliriz. Film süre bazında 171 dakika ve Hintçe ile İngilizce dilleri arasında bir seçenek var ve bu şekilde dünya pazarında yerini alıyor.
Zooby zooby dooby pampara, zooby dooby param pam.
Zooby dooby zooby dooby nache kyun pagal stupid man.
Diğer Avrupa ülkelerinde, Amerika'da ve diğer bütün dünya ülkelerinde, yani şöyle söyleyebiliriz, uluslararası sektörde ve pazarda da çok fazla izlenilen ve beğenilen bir film. Peki filmin özellikle anlatmak istediği şey ne? Yani filmin hikayesini biraz değinelim. Tabii yine ipucu vermeden. Filmde bir mühendislik bölümünde okuyan ve 3 tane başarılı, yani üniversitede belirli bir puanla girilen 3 tane gencin hayatı anlatılıyor aslında. Yani konu itibariyle sıradan gibi gelebilir. Ancak hem toplumlardaki eğitim sistemini, eğitim sisteminin durumunu, yani olumsuz yöndeki durumunu ve yapısını inceleyeceğiz. Hem de karakterler üzerinden 3 ayrı karakter, arkadaş olan 3 ayrı karakter üzerinden de farklı farklı dünyalara yolculuk yapacağız. Yine o ara ara beraber koreografi şeklinde oyuncuların dansını ya da o güzel müzikal sahnelerine de tıpkı bir Bollywood sinemasında olduğu gibi doyabileceksiniz. Filmde özellikle şunu çok rahat bir şekilde ifade edebiliriz ki izlediğiniz zaman asla sıkılmayacağınız, akıp giden ve bol bol izleyiciyi hem eğlendiren hem düşündüren bir film. Neden? Çünkü içerik itibariyle hem dram filmi de diyebiliriz, komedi filmi de diyebiliriz. Yani şöyle söyleyebilirim. Güldürürken düşündüren, hüzün verirken yine güldüren bir film olarak 3 Aptal, yani 3 Idiot filmini ele alabiliriz. Filmin yönetmenliğini ise Rajkumar Hirani üstleniyor. Hem filmin öyküsünü, yani hikaye bazında yazıyor yönetmen, hem senaryosunu yazıyor, hem de filmin yönetmenliğini yapıyor Rajkumar Hirani. 3 Idiot filmi üzerinden şunu da eklemek isterim, şunu da belirtmek isterim ki Hint sinemasının, yani Bollywood sineması daha doğrusu, Bollywood sinemasının en çok beğenilen filmlerinden de bir tanesidir. Daha doğrusu son dönem Bollywood sinemasının en çok akılda kalan filmlerinden bir tanesidir. Tıpkı Orta Doğu sineması gibi Bollywood sineması da o küresel pazarı elinde bulunduran Amerikan sinemasına karşı bir duruş ve bir güçtür. O zaman ne yapıyoruz? Ben yeni bir film için hazırlık yaparken ve başka bir film belirleyerek size onun sunumunu yapmak için heyecanla hazırlanırken sizi de özellikle ünlü oyuncu Aamir Khan'ın bu filmi 3 Idiot'la baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Başka bir programda başka bir filmle görüşmek üzere. Hoşça kalın.